Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan dikkat çeken açıklama otuz Ağustos kutlamalarında geldi. "Herkesin belediye başkanı olmaya devam etmek istiyorum" dedi. otuz bir Mart yerel seçimlerinde aday olma isteğini de resmen duyurdu.
Allah nasip ederse sizler de bize destek olursanız inşallah seçime girip bir beş yıl daha sizlerle birlikte olmak istiyorum.
Göreve bir dönem daha talibim dedi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na tekrar aday olma niyetini dile getirdi. Mansur Yavaş o sürpriz çıkışı otuz Ağustos kutlamalarında yaptı.
Bu dönemde olduğu gibi yeni dönemde de bir devlet adamına yakışır şekilde rozetsiz başkanlık yapmaya devam edeceğim.
otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimleri için siyasi partiler çalışmalara başlarken gözler Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın kararındaydı. İmamoğlu İstanbul için yeniden adaylık sinyali verirken Mansur Yavaş net konuştu.
Nasip olursa herkesin belediye başkanı olmaya devam etmek istiyorum.
iki bin on dokuzda tek dönem başkanlığa talibim demişti Yavaş. Tam da İYİ Parti ile C H P arasındaki iplerin koptuğu iddia edilen bir dönemde gelen rozetsiz başkan çıkışı yine ittifak adayı mı olacak yoksa bir partinin mi sorusunu akıllara getirdi.
Mansur Bey bizim partimizin adayıydı. İttifakın oylarıyla seçildi. O yüzden rozet vurgusu yapıyor. Burada tarafsızlık vurgusu yapıyor.
Mansur Yavaş'ın açıklaması gündeme damgasını vururken C H P lideri Kılıçdaroğlu da partisinin Ankara il ve ilçe başkanlarını kabul etti.